Bizim mahalle aşağıki mahalle.
Taksici boş musun?
Eyvah, bu kız yine başımı iş açacak ha. Aslında boş sayılmaz. Bir müşteri bekliyorum da.
Kim bu müşteri? Benden kıymetli mi?
Ya şeyi bekliyordum ya. Ha, şeyi bekliyordum Pembe ablayı. Kendisini işe bırakacaktım da. Kusura bakma, dolu yani. <laughs>
Aa, nasıl olur ya? Pembe ablayı yarım saat önce gördüm. Bohçasını almış işe gidiyordu.
Ya öyle mi? Bak şu Allah'ın işine ya.
Aa, korkuyor musun sen benden? Korkma. Sadece taksiye bineceğim. Yemem seni.
Ne alakası var canım, buyurun. Buyurun buyurun.
Ay ay. Ay ne sert frendi o öyle. Seni seni seni. Frikik vermem için öyle yapıyorsun değil mi? Seni seni seni. Az çapkın değilsin sen de.
Aa, tövbe yarabbim ya, Allah'ım sen bana yardım et. Nereye gidiyoruz hanımefendi?
Aşıklar Tepesi mi ne varmış burada? Oraya gidelim.
Ne işimiz var Aşıklar Tepesi'nde ya?
Ay deli midir nedir? Korkma, sevgili olarak gitmeyeceğiz herhalde. Taksici olarak beni oraya bırakacaksın sadece.
Tamam.
Şimdi böyle bir gidelim. Bundan sonra hep sevgili olarak gideceğiz inşallah.
Bir şey mi dedin hanımefendi?
Yok yok, sen yola devam et.
Allah'ım ya Rabbim ya. Buyurun, işte Aşıklar Tepesi'ne geldik. Tepe sizin, tepe tepe kullanın he. Heh.
Sağ ol, iyi günler.
İyi günler. Of ya.
Ah, ah ayağım, ayağım.
Aa, ne oldu Yaprak ya? Ne oldu?
Ah, acı fena acıyor. Ah.
Tamam tamam. Şimdi bana tutun. Dur gel. Heh.
Ay, ay yok, basamıyorum, yürüyemiyorum.
Üstüne basabiliyor musun?
Ah, ah.
Allah'ım ya. İstersen bir hastaneye götüreyim seni ha.
Yok, kucağına alıp şu masaya kadar götürsen olur aslında.
İyi. Gel bakayım böyle gel.
Ay, ah, ay, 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 ay.
Çok acıyor mu? He? Oo.
Biraz.
He. Nasıl? Geçti mi ayağının ağrısı?
İyi sağ ol. Sen gidebilirsin artık.
İyi. Peki. Hadi eyvallah.
Ay.
Bak bakalım nasıl fotoğraflar?
Ay süper. Sultan bu resimleri görünce kıskançlıktan kuduracak resmen.
Sultan kesin kuduracak. Ferhat'a hesap sormalar falan aynen ayrılmaca. Sonra sen Ferhat'ına kavuşurken ben de sultanıma kavuşacağım. İncedir.
Şön, şön.
Ne haber kız? Cennet Mahallesi'nin biricik hurisi.
Sana ne cehennem zebanisi. Cennetin kapılarını açık mı unuttular? Nasıl girdin içeri?
Çok güzelsin Sultan. Bir tek şu boynuzlar güzelliğini bozar.
Ne boynuz lan? Sivilce mi çıktı yoksa alnında? Ne dersin?
<laughs> Sivilce değil güzelim. Ferhat'ın sana taktığı boynuzlar.
Lan iftira atma lan Ferhat'ıma. Bas git şuradan yoksa alacağım ayağımın altına ha.
Bizde asla asparagas beyanat olmaz güzelim. Araştırmacı soruşturmacı muhbirlik yaparız evvelallah. Belgesi var elimde, buyur.
Lan. Lan bunlar ne lan? Lan Ferhat. Yaktım ulan seni namussuz.
Yak tabii güzelim. Onun için verdik fotoğrafları zaten. <laughs>
Aa Şahanem.
Ferhat!
Aa.
Lan, lan sen bana boynuz takmaya utanmaz mısın lan?
Ya ne boynuzu be Şahanem, ne boynuzu, ne diyorsun ya?
Sultan yapma be, Ferhat yapar mı hiç öyle şey?
Bak. Sultan.
Sultan, Ferhat'ın seni ne kadar sevdiğini bilmiyor musun ya? Ah!
Ya Sultan bak, bu mahallenin en delikanlı adamıdır Ferhat be. Ah, ah.
Yapma be kızım, Ferhat yapmaz öyle şeyler. Ay.
Bak görürsün değil mi Şahanem? Sen hariç herkes bilir seni aldatmadığını.
Öyle mi?
Öyle canım. <laughs>
O zaman bunlar ne?
Bunlar ne ya?
Lan eşşoğlu. Ben sana sorarım, sen de bana mı sorarsın? Allah seni kahretmesin lan.
Şahanem bir saniye bir dur, bir izah edeyim ya. Yeminle bak yanlış anlama var işin içinde ya.
Neyi yanlış anlayacağım? Fotoğraflara bak. Maşallah Emanuel serisi kaldığı yerden devam eder.
Bir saniye bir şey soracağım. Kim verdi sana fotoğrafı?
Rüstem!
Rüstem ha. Yürü bakalım. Yürü yürü.
Nereye?
Gel gel sen gel. Heh. Bin şuraya. Heh, bin.
Allah Allah. Benim kızımın ne işi var Yunus'un oğluyla?
Günaydın.
Ama Beyte, yanlış anlama vardır bu işin içinde.
Şakşuka, şakşuka. İyi kalan cillop gibi olsun. Yakında gelin arabası olacak, hadi.
Tamam abi ya, yıkıyoruz işte.
Rüstem! Gel buraya çakal seni gel.
Bir dakika ya, bir dakika.
Yürü lan, geç şuraya lan, geç.
Allah şenlik var.
Bu fotoğrafları sen mi çektin? Ha?
Hayda. Hem elin kızıyla sultanı aldat, hem de gel bizi suçla. Yok öyle dalga.
Ne diyorsun?
Aferin lan Rüstem, iyi dedin.
Ya bir dur be!
Gerçeği söylesene. Ha? Ben bu yaprağı bırakırken ayağını burkmadı mı? Taşımak için kucağıma almadım mı ha?
Vallahi ben ayak burkması falan görmedim. Hiç hatırlamıyorum Ferhat.
Ya Sultan! İstersen ben sana hatırlatayım ha? Hani taksiyle yaprağı bıraktığımda yaprağın ayağı aynen böyle burkuldu da acıyla ah dedi ha?
Gözüm gözüm.
Ha yaşa bak hatırladın. Aynen böyle ah dedi değil mi? Ha? Ha? Ha?
Tamam tamam, gerçeği söyleyeceğim.
Ne gerçeği lan?
Tamam, bütün planı Yaprak yaptı Sultan. Güya ayağını burkmuş gibi yapacaktı. Ferhat ona yardım ederken de ben resim çekecektim.
Ha? Duydun mu?
Sanırım maksadı ikinizin arasını açmak.
Ya bak dinle işte. Ha?
Senin boyun posun devrilsin inşallah. Kalıbını gören de adam sanır. Lan senin.
Vurma Sultan. Ah!
Tüh. Lan. Lan ya Ferhat kusura bakmayasın be. Bunların fesadına uyup günahına girdim lan.
Ya sıkma canını Şahanem. Hem alışkınım ben senin kıskançlıklarına. Şş, hadi yürü de eve bırakayım ben seni.
Dur lan önce halledilecek bir işimiz var. Onu halledelim sonra.
Ne iş Şahanem ya?
Gel lan gel gel.
İyi. Şş, ustanla ilgilen lan yaralı. Hadi. <laughs>
Ah, sen bu evin yolunu bilir miydin yakışıklı? İçeri gelsene. Hadi.
Yok lan bizim işimiz acele. İçeri girmeyelim. Kapıda dövüp gideceğiz. Gel kız domuz ille. Demek beni Ferhat'tan ayırmaya çalışırsın ha. Lan ben seni bacaklarını ayırırım lan.
Şahanem dur vurmayacak lan.
Sen karışma. Sen karışma. Bu benle onun arasında. Konuş kız. Boğarım yoksa. Boğarım. Konuş.
Vallahi hepsi Rüstem'in fikriydi. Ben masumum.
Şahanem, Şahanem, Şahanem yeter öldüreceksin ya.
Rüstem'e de sana da lan. Bıktım sizden.
Ya.
Ferhat yeter. Dur lan. Bitiyor lan. Şuraya son bir mühür basacağım. Ondan sonra bitecek.
Ay gözüm.
Oh tamam lan.
Şahanem gel. Gel.
Artık gözün de kapandı. Ferhat'ı da göremezsin. Olur biter.
Ah be Şahanem be.
Oh rahatladım lan. Lan kim intikam soğuk yenen bir yemek demişse halt etmiş. Sıcağı sıcağına çok daha güzel oluyor lan.
Şahanem, Şahanem, Şahanem ya. Geçti mi?
He he he.
Oh.